Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Rize'den, her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Gülçeyiz Perde ve Mefruşat'tan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Selim Gül Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, özellikle tercih edilme sebepleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Selim Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah iyilikler versin.
Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Selim Bey, özellikle işletmemize verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, ürün kalitenizle ilgili bütün değerli bilgilerinizi alacağız. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Selim Gül kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başlamıştır efendim?
Yaklaşık olarak 35 yıl önce okul hayatımızı bitirdikten sonra buraya geldik ve 35 yıldır halen perde işinde devam etmekteyiz.
35 yıldır sektörde hizmet veriyorsunuz.
Yaklaşık olarak
Aslen nerelisiniz efendim?
Rizeliyiz.
Rize doğumlusunuz.
Rize doğumluyuz.
Şimdi
Rize'de doğduk, Rize'de büyüdük.
Allah uzun ömürler versin. Burada da inşallah devam edecek hizmetleriniz.
Tüm ticari hayatımızı Rize'de geçirdik.
Şimdi 35 yıl bu sektörde başarılı hizmetler verdiniz ve bugün sektörde gerçekten sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapıyorsunuz. Şimdi efendim biraz ürünlere açalım isterseniz. Size gelen konuklarımız sizden hangi tür ürünlerle hizmet almaktalar efendim? Neler sunuyoruz onlara?
Şimdi perde işi eskiden olduğu gibi demeyeyim. Bu yeni perde işi artık çok değişti.
Store perdeler özellikle.
Artık modaya girdi. Her gün yenileniyor. Her yıl farklı farklı şeyler üretiliyor. Her gün farklı farklı perdeler yapıyoruz. Biz takip etmeye çalışıyoruz en yenisini, en güzelini. Dünyada olup biteni bizim Rize çok sessizdir. Rize'ye getirmeye çalışıyoruz anında.
Şimdi aslında o kadar fazla yenilik var ki yetişmek mümkün değil. Ancak siz teknolojiyi çok yakından takip ederek gerek fuarlarla gerek Ar-Ge çalışmalarınızla biraz evvel de sizin söylediğiniz gibi dünyanın neresinde perdeyle ilgili bir yenilik ve bir gelişme varsa onu Rize'de ve Arhavi'deki müşterilerinize sunmaktan mutlusunuz.
Anında anında onu şey yapıyoruz.
Şimdi size gelen
Hep sektörü yine bir şeylerden beklemiyoruz. Bu işi üreticilerden beklemiyoruz. Asıl biz terzisiyiz bu işin. Kumaşı biz güzelleştiririz. Biz havaya sokarız. Kumaşı biz şekillendiririz yani daha doğrusu.
şekillendirirsiniz. Anladım. Özellikle size sunulan tedarikçilerin getirdikleri ürünlerle sınırlı değilsiniz. Siz aslında buna şekil veriyorsunuz.
Aslında onlara çok çok da bağlı değiliz.
Hı.
Ama belli firmalarımız vardır. Sürekli çalıştığımız belli firmalar.
Tabii ki markalar.
Onların ürettikleri kumaşlar, onların ürettiği perdelikleri kullanıyoruz.
Hı.
Ama biz terzi olduğumuz için her kumaştan da elbise dikebiliriz.
İstediğiniz ürünü yapabiliyorsunuz.
Yaparız.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Rize merkez ve yine Arhavi'de şubesi bulunan ve sektörün en iyilerinden biri Gülçeyiz Perde ve Mefruşat'tan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel kadrosu ve uzun yıllara dayalı tecrübesiyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten hizmet kalitesi, ürün ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Sağ olun.